Meleklerin kendi içinde de enerjisi farklı farklı. Bahsettiği soru aslında gerçekten <laughs> mükemmel bir soru. Birincisi böyle güzel bir soru için teşekkür edeyim. İkincisi, dedim ya enerjiler farklı farklı diye. Şöyle bir misal verelim. Peygamber Efendimiz'e vahiy geldiği zaman sanki böyle hani insan kendinden geçer, içi bir hoş olur ya, bu gibi durumlar yaşıyordu. Bu tamamıyla gelen meleğin enerjisiyle alakalı. Yani Cebrail Aleyhisselam'ın enerjisiyle alakalıydı. Dönelim diğer tarafa, ölüm meleği mesela. Ölüm meleğinin enerjisi insanın kendi kemalat enerjisini dahi nötrlüyor. Yani sıfırlıyor. Dolayısıyla ölüm meleği geldiğinde de onun enerjisi bizim enerjimizi ya da diğer cinler niye kaçıyor? Onların enerjisini de nötrlediği için.
Evet.
Bizim enerjimizi nötrlediği için bizim ruhumuzla bir bağımız kalmıyor. Yani insan bedeninde ruhu içeride tutan aura dediğimiz enerji kalkanı ya da enerji duvarı kalmıyor. Ve aynı şekilde bizim ruhumuz bizim bedenimize, biz astral seyahat kurslarında da öğretiyoruz mesela, gümüş kordon dediğimiz bir kordonla bağlı. Aynı annemizde nasıl annemizin karnındayken göbek bağıyla, göbek deliğindeki bağ ile bağlıysak aynı şey gümüş kordon diyorlar ismine. Bu gümüş kordonla bağlıyız. Ölüm meleği geldiğinde o gümüş kordon bizi tutma gibi bir etkisi kalmıyor. Çünkü o da kopuyor ve insanın kendi bedeniyle, et bedeniyle ruh beden arasında birbirlerini bağlayan bütün bağlar deyim yerindeyse bir geminin onu kıyıya bağlayan halatından boşanması gibi boşanıyor. Hiçbir enerji kalmıyor. Ölüm meleği böylelikle o ruhu kolaylıkla kabz ediyor, alıyor. Ve sorusuna cevapla gelen meleğin enerjisi çok yüksek ise evet onu hissederiz. Ama ve lakin Allah'ın ilahi yasalarında insanın yanına sadece Allah'ın izin verdiği melekler gelebiliyor. Ve hangi meleklere izin verir Allah? Bizim enerjimize uyumlu olan meleklere. Örnek tıpkı Hz. İbrahim'in yanına giden melekler gibi. Ya da bir örnek kavmi sapkınlaşan Lut peygamberin yanına giden melekler gibi.
Evet.
Yani insanların meleklerle buralarda bu örneklerde iletişimini görüyoruz. Bu iletişimlerde de neyi görüyoruz? O insanlara, o insanların enerjisine uyumlu melekler onların yanına gitmiş. Dolayısıyla mesela bazen şey olur. Birdenbire hiçbir sebep yokken bir ortamda olsak bile böyle tüylerimiz böyle hafif hafif diken diken olur. Tüylerin diken diken olması yanımıza gelip metafizik bir varlığın bize temas etmesi olabilir. Ama ve lakin burada şunu gözeteceğiz. Burada işte bizim hissiyatımız devreye giriyor. Tüylerimiz diken diken oldu ama İçimizde herhangi bir emare yok. Hiçbir şey yok. Bu normal bir tüylerin diken diken olmasıdır. Yani fizyolojik bir durumdur, onu anlatmaya çalışıyorum. Fakat bizim tüylerimiz diken diken oldu. İçimizi huzur kapladı. Bir garip olduk. Burada konuşuyoruz ama ya sana bakarken bile mutlu oluyorum ya. İşte çayımı yudumlarken bile mutlu oluyorum. İşte böyle bir hissiyat olursa tüylerinizin diken diken olmasıyla beraber bilin ki yanınızda melek var. Vallahi billahi tillahi şükredin. Hemen şükre başlayın. En çok sevdikleri şey. Hemen şükre başlayın. Ona değil tabii. Allah'a şükre başlayacağız.
Evet.
Ve aynı şekilde bir tüylerimizin diken diken olduğu bir durumda içimize böyle kötülük geliyorsa, kötülük derken şöyle mesela canımız sıkılıyor, ruhumuz daralıyor, birden modumuz düşüyor. Hatta bazen öyle insanlarla karşılaşırız. Ya ne oldu abi ya 2 dakika önce yedin ne oldu falan deriz. Emin olun ki o zaman şeytani bir varlık gelmiştir. O zaman da işte az önce diğer kanalda söylediğim gibi Estağfurullah, Euzu billahi mineşşeytanirracim zikrine devam edeceğiz. Tekrarlayacağız, terennüm edeceğiz. Bunları tekrarladığımızda o şeytani varlığın bizim yanımızdan uzaklaşmasına sebep oluruz. Ya da bununla ilgili müthiş bir sure ve ayet daha var. O da biliyorsunuz ki Nas suresidir. Nas suresini okuyarak da bu beladan kurtulabiliriz. Böyle durumlarda Nas suresini okumak çok etkilidir. Hemen şöyle bir örnek vereyim. Hani şey diyoruz ya, ya çok vesvesem var abi, nasıl kurtulacağım? Bak iki tane yöntem söyleyeyim. Birincisini aslında söylemiştim. Estağfurullah ve eûzu billahi mineşşeytanirracim. İkincisi de 111 bir ebced değeri. Neyin ebced değeri abi? Nas suresinin ebced değeri. Yani Nas suresi bir kapı. O kapıyı açmak için bir anahtarın olması gerekiyor. İşte 111 Nas suresinin ebced değeri, 111 senin o kapıdaki şifren, numaran. 111'i tuşlarsan Nas açılacak. Nasıl açılacak? Bir orada koruma var. O kapıda bir koruma var. O kapıdaki koruma, hani şimdi modern kapılarda retina taraması var ya, gözümüzü tarıyor.
Evet.
O kapıdaki tarama cihazı da bizim sesimizi tarıyor. Diyor ki sana 111'i tuşla, ondan sonra senin sesini tarasın, konuş. Ne konuşacaksın? Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil diye okuyacaksın. O kapı öyle açılacak. Kaç defa okuyacağız? 111 defa. 111 defa Nas suresine devam eden insanda vesvese kalmaz abi. Bak aslında çok önemli bir tüyo veriyorum size. 111 defa Nas suresinin ebced değeridir. 111 defa Nas suresini okumaya devam eden de vesvese kalmaz.